İki kardeşim dur şimdi. İki kardeşim maceralarına gel. Heya. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle basketbol oynuyoruz. Basketbol potası yürü. Yeni
Mehmet Ziya da geldi desin.
Mehmet, Mehmet, Mehmet Ziya da oynuyor. Şimdi arkadaşlar basketbol topunu bulmaya çalışacağız. Bakalım birisi nereye? Ah, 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 ah. Tamam. Basketbol topumuzu da bulduğumuza göre haydi bismillah genç Osman. Haydi beş ol, haydi üç olan kazan diyor. Hatta beş olan kazanır. Başladı. Şimdi şu an basketbol potasını hala atamayacak. Daha azıcık var. Ah! La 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 la. Evet. Ah, biraz sonra bir dakika dışı olmayacak. Hadi Mehmet ya.
Aa, bir sıfır mı?
Evet. Bir sıfır. Üç olan kazanacak. Yok öyle yakın, çok yakından atma. Evet, top savaşı. Topu yakaladı Yusuf Emre arkadaşlar artık. Okey. Ah, geç. Yusuf Emre tuttu. Artık öyle bir top savaşı oldu. Evet. Yusuf Emre tuttu. Öyle bir genç Osman oluyor ki. Genç Osman. Ne genç Osman ya. Şimdi yedi dakika sekiz dakika falan olmazsa. Bir dakika basket. Beş olan kazanıyor.
İki dakika.
iki sıfır.
Abi oyun durmuştu kaç diye baktım ben.
Tamam. Oo.
O yüzden bir sıfır.
Hayır Mehmet sen bakarken iki sıfır olmuştu buraya. Sen bir buraya bak. Mehmet abi konuşayım.
Oyun durdu mu demen gerekti?
Hı hı. Hadi o o o o o.
Ve top savaşı da.
Haydi at, haydi basketi attık. Aa! İki bir.
Hadi bir çıkayım.
Yusuf Emre iki. Mehmet Ziya benim Mehmet Ziya boşuna söylemiyor da. Evet.
Başaracağım diyor.
Abi o olmaz. Diyorum.
O yüzden iki sıfır, iki bir değil mi?
Üç bir.
Abim daha iyi.
Ah. Ah. Yavaş yapacaktık. Değil mi abi?
Evet. Iy, ne haber? Ver şunu. Basket! Dört bir. Dört bir. Yusuf Emre geliyor. Ve
Ve abi gel. Değil mi?
Hayır, ben yenmedim.
Yeneceksin yani.
Evet.
Biraz kaldı.
Evet. Beş çünkü beş olan kazanıyor. Kazanan da ben olmalıyım. Ben olmam rica ederim. Ateşlik beşen ben. Budur.
Yirmi, yirmi olan kazansın.
yirmi olan kazanmasın değil mi arkadaşlar?
Ee,
Videomuz uzunluk.
ee.
Yarım saatte çekmiş oluruz.
YouTube'a.
Yorumlara yazın. Şimdi kanalıma abone ol. Abone,
Aa.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu tarafa gelir misin? Kanalıma abone olmayı olun. İki kardeşim adına kanalına abone olun. Şöyle yuvarlak abone butonuna basın şimdi. Basın. Sonra da beğen tuşuna basın. Sakın beğenmedik tuşuna basmayalım. Basarsa olmaz olmaz. Bu iki kardeşim maceralarına her zaman beğen ve abone. beş bin bu beş dört bin abonem dört bin abonemiz olursa harikadır. Her kanala abone oluyorum, beğeniyorum yoksa. Ha hu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Hmm, hmm.